Merhaba, bugün sizlerle kart oynayacağız. Yanımda Kerem de var. Başlayalım şimdi. Arkadaşlar dağıtıyorum kartları. Kerem'e bana, Kerem'e bana,
Arkadaşlar ben kartları göstereyim.
Kerem'e bana,
Bakalım sizlerle birlikte bugün.
Kerem'e bana, Kerem'e bana.
Arkadaşlar kartları ben şu anda gösteriyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar Kerem kartlarını göstersin.
Ya da arkadaşlar ben direkt size söyleyeyim. Söyleyeyim mi ben de? Ben niye biz arkadaşlar Berke'ye ben ne diyoruz kısaltılışı. Bu da bana Keko diyor. Neyse çok önemli değil.
Arkadaşlar şimdi Kerem, ben şimdi söylesin Kerem.
Ben söylüyorum. Arkadaşlar bir tane Caner Koca diye Fenerbahçeli oyuncu var arkadaşlar. 4 en sonuncu şeye bakıyoruz. Derdim. 4. Ondan sonra Robin Van Persie 8. Hasan Ali Kaldırım 9. Ndiaye 8 ve Giuliano 7 arkadaşlar.
Arkadaşlar ben göstereyim. Jeremy Lens arkadaşlar 9 gözüküyor mu bilmiyorum. 9. Soldado 9. Sonra Nabir Dirar 2. Arkadaşlar aynı sayı yapacağız biz. Bu kim bilmiyorum, 1. Arkadaşlar bu da 3. Şimdi arkadaşlar başlayalım.
Arkadaşlar
Aynı sayı yapacağız.
hadi at. İlk Berke başlıyor arkadaşlar.
Arkadan atıyoruz. 9 attım arkadaşlar ben.
9 ve 4 geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar gösterelim biz. Ben 9 attım. Kerem 4 attı. Arkadaşlar gösteremiyorum, bekleyin.
Arkadaşlar işte 4 attım ben de ve adını da söyleyelim.
Caner Koca ile Soldado.
Şimdi arkadaşlar
Ben atıyorum. 2 attım.
ben 8 attım arkadaşlar. Robin Van Persie. O da
2. Dirar. Arkadaşlar ben tanımadığım bir oyuncu 1 attım.
ve arkadaşlar ben de atıyorum ve benimki de Hasan Ali Kaldırım arkadaşlar. 9.
Arkadaşlar benimki de 9 arkadaşlar. Aldım. Şimdi ben atıyorum yine tekrar. 3
Arkadaşlar 6
9
7
4
Şimdi arkadaşlar ben en arkadan çekeceğim kendi şansıma.
Ver.
4 ve 3 attım ben.
2
Arkadaşlar Nabil Dirar'a 2 oldu Berke ve ben attım 6 değil mi? Ndiaye 6 Berke.
8.
8 mi? Tam 8 yani.
Arkadaşlar ben ne atacağım?
Arkadaşlar
Robin Van Persie 8.
ve Berke kazandı arkadaşlar.
Arkadaşlar kazandım. Bir tur daha oynayalım mı Kerem?
Buna mı oynayalım yoksa?
Yok. Kart oynayalım bir tur daha. Dağıtıyorum arkası dönük.
Arkadaşlar bir tane daha videoda onu oynayalım mı? Bence oynayalım Berke.
Oynayalım. Ama bir video, başka bir videoda.
Evet. Ve bu videoya kaç like istiyorsun?
Arkadaşlar 5 like istiyorum.
Ve abone olun. Bir de bildirim açın. Ve arkadaşlar bildirim açarsanız ne olur Berke?
Video attığımızda haberdar olursunuz arkadaşlar.
Evet ve ilk yorum yazarsanız biz de kalp bırakırız. Ama arkadaşlar videolar YouTube'dan yorumları kapatıyorlar YouTube'da. Ve biz açamıyoruz değil mi Berke? Bulamadık.
Evet arkadaşlar şimdi ilk bu sefer de Kerem başlıyor.
Şimdi atıyorum arkadaşlar ve 8 attım Ndiaye arkadaşlar.
Ben de 8 attım. Direkt Robin Van Persie'yi. Ben attım yine 2
Şimdi 3 attım arkadaşlar Joao Felix.
4. Ben de Caner Koca'ya attım.
Arkadaşlar bu adı değişik bir oyuncu. Ve bunu attım.
Arkadaşlar ben de Soldado'ya attım 9.
Ve 9. Arkadaşlar Jeremy Lens alıyor.
Lens de aldı arkadaşlar Kerem.
Arkadaşlar şimdi atıyorum. Attım 2 çıktı arkadaşlar. Dirar, Nabil Dirar.
Ve attım 8.
Robin Van Persie. Ben de Joao Felix attım.
Hasan Ali Kaldırım 9.
Ben 3 attım. O 9 attı arkadaşlar. Şimdi çektim. 4 çıktı arkadaşlar. Caner Koca.
Arkadaşlar ben de 6 attım. Kerem 1 attı. Ben çektim 2.
9 arkadaşlar. Soldado.
9. Ben 8 çektim.
9 çıktı arkadaşlar. Jeremy Lens.
3 çektim.
Ve 7 çektim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi çekiyorum 9. Arkadaşlar bir daha dağıtıyoruz şimdi. Bir kereme bir bana, bir kereme bir bana, bir kereme bir bana, bir kereme bir bana, bir kereme bir bana.
Arkadaşlar şu anlık söylemiyoruz bizim ne çıktığını ve maçta görüyorsunuz çünkü.
Arkadaşlar hatta göstereyim. Ndiaye nasıl gözüküyor bilmiyorum ama 8 galiba. Biraz buruştuğu için ya 6 ya 8. Dirar 2. Robin Van Persie 8.
João Felix 3. Hasan Ali Kaldırım 9.
Arkadaşlar benim Caner Koca 4. Sonra o bilmediğimiz adam işte 1. Sonra Giuliano var. O 7. Ondan sonra arkadaşlar Soldado var 9. Bir de Jeremy Ness var 9. Arkadaşlar şimdi ben başlıyorum. Çektim, attım. 4 çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar dur arkadan atıyorduk. 9
Aldım mı? Ben kaç atmışım arkadaşlar?
4.
Ben 4 attım. O 9 attı. Ve 1 attım arkadaşlar.
Arkadaşlar 8 attım.
7.
2
Arkadaşlar Dilar'la 2 attı ve ben Soldado'yu attım ve 9.
3.
Bir 9 daha.
Arkadaşlar 8. Şimdi Kerem çekti 4. Arkadaşlar video bitsin mi Kerem, yoksa bir tur daha mı atalım?
Arkadaşlar bence bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Evet, kendinize iyi bakın.